<coughs> Come back. <coughs> Hey, world. This is my world. And new world. My new project. Yeah. I'm predictor. I am very well because I am my my name is Taha Yasin. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, yine senin destanını yazacağım. Ben sana, sana, sana benim gözümle bakmayanın mezarını <laughs> kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalan nazlı hilalim benim aşkım. Ben geldim. Çak. Bir daha da çaba sarf etmem gerek kalmayacak. Ben sabrımı yıllar değil ömürlere sığdırdım. Oyun oynamayı severim arada. Canım sıkılır sizlerle. Aklınıza girerim. Oynatırım kendimle, sonra uzaklaştırırım yine. Benim oğlum, anlayın artık. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder Türk askeri. Gölgende bana da, bana da sinirinden yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Yeah. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgende sığındık. Eee, ne oldu mu? Eh, şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. <laughs> Bu benim. Ben Taha Yasin Aker'im. Özümle sözümle döndüm. Yaşadım, öğrendim. Benim tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, her yeryüzünde yer beyin. Nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim dedim. Yeni dünyayı seçtim. Olur yeni dünyaya gidelim. Bayrağım benim, ay yıldızım benim. Kim gelmek ister benimle? Ya şimdi gelin ya da hiç.
Ya alın beni ya da siz de defolun gidin. Küstüm ben dağlara, küstüm ben yurda, küstüm ben kendime. Küstüm ben ölmek isterim yaradandan. Kendimi sevmez oldum. Yakışıklıyım, mükemmel olmaya başladım, mükemmelim. Beni seven yoksa ben kendimi hiç sevmem. Durgunum, yorgun değilim, küskünüm. Saygılıyım, sevgiliyim, hürmetliyim ama siz çoktan çiğnediniz beni.